Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kemal. Bugün sizlere insanların yirmi yılını, otuz yılını, hatta bir ömürlerini heba edip ev alma hayali uğrunda koşup bazılarının bu uğurda muvaffak olup bazılarında maalesef o hayal uğruna çalışıp çabalayıp eremeden muradına göçüp gittiği dünyamızın, e, çağımızın en önemli isteklerinden, arzularından biri olan ev almanın, ev sahibi olmanın kolay ve avantajlı bir yolunu bu videomda sizlere anlatacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, şu an günümüz piyasasında ortalama oturabileceğiniz bir ev yaklaşık bir milyon ila bir buçuk milyon lira arasında değişiyor. Bu da arkadaşlar hesaba vurduğumuz zaman ortalama aylık yirmi bin lira geliri olan bir vatandaşın yiyip içmeden beş yıl boyunca parasını kenara koyup bu evi alabilme durumu söz konusudur. Lakin Türkiye şartlarındayız ve enflasyon yerinde durmuyor. İnşaatın ham maddelerinden olan çimento ve e, demir dolarla hesaplandığı için arkadaşlar e, bizim beş yıl boyunca biriktirdiğimiz para maalesef dolar üzerinde olmaz ise eğer eriyip gider ve maalesef tekrardan bu hayallere muvaffak olamaz vatandaş. Videomuzun içeriği arkadaşlar inşaattan ve topraktan ev sahibi olmak. Çoğumuz duymuşuzdur. Çoğumuzun etrafında arkadaşlarından, akrabalarından, evlatlarından, anne babalarından deneyimlemiş olduğu bazı tecrübeler vardır bu konuda. İşte topraktan satışlarımız başladı, inşaattan satışlarımız devam ediyor. İşte lansman fiyatına daireler falan filan inşaat firmalarının yapmış olduğu çeşitli reklamlar. Arkadaşlar ne kadar fazla yaygara olursa insan o kadar kaçmak istiyor, koşmak istiyor. Bu ortamda bulunmak istemiyor, oradan uzaklaşmak istiyor, içine girmek istemiyor. Sanki dolandırıcılar gibi e, insanın beyninde yer ediyor. Ama hiç öyle değil arkadaşlar. İşin içine girdiğiniz zaman söz konusu olan daireler, inşaattan satışlar, e, topraktan satışlar aslında çok avantajlı şeyler. Ama tüm müteahhitlerin sunmuş olduklarını kastetmiyorum. Şimdi bazı inşaat firmaları peşin fiyatıyla, yani örnek verecek olursak, örnek vererek anlatmak istiyorum daha iyi e, kafamızda yer etsin diye. bir buçuk milyonluk bir daire düşünün arkadaşlar. Piyasada yapılmış üç dört yıllık bir bina. Yan tarafında bir inşaat başlamış ve müteahhit diyor ki bu bir buçuk milyonluk daireyi ben bir milyon üç yüz bin liradan, bir milyon iki yüz elli bin liradan şu an satışa sunuyorum. Ama sana bunu iki yıl sonra teslim etmeyi vaat ediyorum. Parayı da peşin alıyorum. Veya yüzde doksanlık peşin alıyorum. yüzde onunu sana taksit yapıyorum. beş ay altı ay neyse.
Bu aslında göründüğü kadar avantajlı bir durum değil. Yani ne oluyor? Ee, müteahhit senden almış olduğu parayla demire, çimentoya yatırım yapıyor ve daha kolay yollarla parayı daha erken alıp e, kat çıkıyor, inşaatını yapıyor, bitiriyor, tamamlıyor. Ee, yine güzel bir yöntem. Yine piyasadan iki yüz üç yüz bin lira kar ettik, daha ucuza aldık. Ee, ama şu yöntem daha iyi arkadaşlar. Yani bu şekilde satış yapan müteahhitlerle irtibata geçerseniz veya müteahhitleri bulursanız daha avantajlı şekilde e, ev sahibi olmuş olabilirsiniz. Bir proje var, yapılıyor, yapım aşamasında veya ruhsatı alınmış, başlanıyor. Ee, yüzde altmış beşi, yüzde yetmişi peşin, geri kalanı yani e, dairenin geri kalanı, satış bedelinin geri kalanı on sekiz ay, yirmi dört ay vadeli bir şekilde satış sistemi. Burada şu şekilde kâr geçersiniz arkadaşlar. Türkiye'de olduğumuz için bu satışta siz karlı çıkarsınız. Niye? Şimdi bir buçuk milyonluk bir daire ele alalım piyasada. Emsal daireler bir buçuk milyon. Müteahhit de aynı şekilde bir buçuk milyona daireyi satıyor. Tamam, diğer müteahhit bir üç yüze peşin paraya satıyordu. iki yüz bin lira karınız var. Ama bu müteahhit de yüzde altmışını yüzde yetmişini peşin verdiğiniz zaman, yani ortalama bir buçuk milyonluk dairenin yüzde altmışı yüzde yetmişi ne yapar? İşte dokuz yüz bin lira, sekiz yüz elli bin lira civarında bir para yapar. Geri kalanını on sekiz aya yirmi dört aya vadelendirdiğiniz için Türk lirasının on sekiz ay yirmi dört aylık döngüde inşaat malzemelerinin alınmış olduğu kura göre son iki üç yıla bakarak değerini koruyamayacağından dolayı arkadaşlar sizin paranız aslında ödediğiniz para yarıya düşmüş oluyor. Yani ne oluyor? dokuz yüz bin lira verdik. Geri kalan işte beş yüz altı yüz bin lira yarıya düştü. Siz daireyi bin yüze bin yüz elliye almış oluyorsunuz. Burada müteahhit de karlı çıkıyor. Niye? Her ay bir akış var. Her ay bir e, giriş var. E, inşaat firmasına, bünyeye işlerini döndürüyor. Biraz peşinat aldı. Bu şekilde arkadaşlar e, iki tarafta mutlu, iki tarafta memnun. Tabii karar tercih sizin. Tanıdık vasıtasıyla girmişsinizdir. Arkadaşınız bu işi yapar. Çok sevdiğiniz bir insan inşaat firması kurmuştur. Yıllarca daire yapmıştır. Ama burada dikkat etmeniz gereken şeylerden biri arkadaşlar, en önemlisi bence proje. Yani girmiş olduğunuz dairelere, girmiş olduğunuz inşaatlara muhakkak araştırarak girin. Ve projeleri muhakkak inceleyin arkadaşlar. Sizlere tavsiyem, girmiş olduğunuz firmayı da muhakkak köklü bir firma olup olmadığına, yapmış olduğu daire sayısına, işte güvenilirliğine, kalitesine göre kesinlikle araştırarak, ince eleyip sık dokuyarak arkadaşlar seçin. Normal daireyi gidip peşin parayla veya kredi çekerek alabilirsiniz. Hemen sahip olabilirsiniz ama uzun vadede bir kar etmek istiyorsanız arkadaşlar, bir yatırım yapmak istiyorsanız özellikle inşaattan ve topraktan daireleri sizlere tavsiye ediyorum. Siz de ince bir hesap yapıp mukayese ettiğiniz zaman Günün sonunda, ayın sonunda, yılın sonunda inşaattan ve topraktan almış olduğunuz dairelerin sizlere daha fazla kazandırdığını, daha fazla kar ettirdiğini göreceksiniz arkadaşlar. Videomu burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hayallerinize, hayalinizdeki evlere, konutlara en yakın zamanda kavuşursunuz.